Kocakafa.org EKPSS kursları uzaktan eğitim sistemi Gazi Dağ. Bu videoda size EKPSS 2022 için 15 Ocak 2021'de başlayacak uzaktan eğitim kurslarımız ve deneme sınavlarımız hakkında bildirim yapacağız. Bununla beraber uzaktan eğitim 2022 kurslarımız başlamıştır. Yaklaşık bir 10 gün evvel başladık. İlk 30 kişi için yaklaşık bir %40 indirimli fiyatımız olan 799 lirayı uygulamıştık. Dün itibariyle ilk 30 kişi doldu. Sizlerden gelen taleple ikinci 20 kişi için 799 lira uygulama yapıyoruz. Normal fiyatımız yıl boyunca 1250 lira. EKPSS 2020'ye hazırlanmış olduğumuz zihinsel ortaöğretim, lise, ön lisans ve lisans seviyelerinde ayrı ayrı sınıflarımızda, ayrı ayrı odalarımızda, düzeylerde ve EKPSS sınavları ile birebir örtüşen kurslarımız, canlı derslerimiz, deneme sınavlarımız ve gerek sınav öncesi gerekse sınav sonrası rehberlik servisi ile birlikteyiz. 2020 EKPSS'de olduğu gibi 2022 EKPSS'de olduğu gibi 2020 EKPSS'de olduğu gibi 2020 EKPSS'de de binlerce adaya umut olmaya devam ediyoruz. Gerçi umut değil, binlerce adayın önünü açmaya devam ediyoruz. Bizler Kocakafa.org olarak 2020 EKPSS'de Türkiye'de ilk kez EKPSS formatında, gerçek anlamda EKPSS formatında uzaktan eğitim yaptık. KPSS videolarımızı yükleyerek EKPSS demedik. EKPSS için tüm zihinsel, lise, ön lisans ve lisans sınavlarını ayrı ayrı inceleyerek tüm EKPSS derslerinin özetler çıkarttık. Binlerce seviyeye uygun yaprak testler hazırladık. Aynı zamanda 4 farklı eğitim seviyesinde EKPSS 2020'ye en uygun 12'şer adet deneme sınavları çıkarttık ki bu Türkiye'de ilk ve tekti. Ve bu sınavlarımız binlerce öğrenci tarafından değerlendirildi ve bu sınavlarla beraber sınavlara girdi ve mevcut durumlarına en az 6 ile 15 puan eklemeler yapıldı.
Bize güvenen binlerce adayın başarılarına destek olduk. Yol gösterdik. EKPSS 2020 geride kaldı. Yüksek puan almalarına destek olduğumuz binlerce memur adayı arkadaşa tercih rehberliği dışında yapacak fazla bir şey kalmadı. Çünkü yüksek puanları aldırdık zaten. Onların yapacakları şu anda sadece kadrolara tercih etmek. O yüzden biz de sıcağı sıcağına 2020 EKPSS için çalışmalara başladık. Tüm Türkiye genelinde EKPSS 2020'ye girecek tüm adaylara yönelik olarak uzaktan eğitim, canlı kurslarımız ve deneme sınavlarımızı, İstanbul genelinde ise yüz yüze eğitimlerimizi, biliyorsunuz şu anda eğitim kurumları kapalı. 4 Ocak'a kadar kapalı. İnşallah 4 Ocak'tan sonra yüz yüze eğitimlerimiz, uzaktan eğitimlerimiz, deneme sınavlarımız ve sınav abonelikleri ile eğitimlerimizi 15 Ocak 2020'den itibaren başlıyoruz. Gerek uzaktan gerekse yüz yüze derslerimizde 4 ayrı eğitim seviyesinde sınıflar oluşacak. Yani zihinsel engelli arkadaşlar farklı sınıflarda. Orta öğretim arkadaşlar farklı sınıflarda, lise eğitimi sınıf arkadaşlar farklı sınıflarda, lisans eğitimi arkadaşlar farklı sınıflarda 4 farklı temel sınıflar oluşturacağız. Yüz yüze öğrencilerimiz 1 Temmuz 2021 tarihine kadar uzaktan eğitim gruplarında ders göreceklerdir. 1 Temmuz'dan itibaren sınıf ortamında İstanbul'da oturan, İstanbul'da ikamet eden arkadaşlar sınıf ortamlarında ders anlatacağız. Tekrar edecek olursak zihinsel engelli orta öğretim, orta öğretim, ön lisans ve lisans gruplarımız tüm ders ve sınavları o eğitim seviyesine uygun olarak hazırlanıyor. Kocakafa.org uzaktan eğitim sayfamız 15 Ocak 2021 tarihinde aktif olacaktır. Bu tarihten itibaren her dersin birinci ünitelerinden başlayarak 2 haftada bir yüklemeler yapacağız. Yani tarih dersinin birinci ünitesi neyse ilk haftadan itibaren tarih dersiyle beraber tüm derslerin birinci ünitelerini yükleyeceğiz. İlk önce ilgili dersin ilgili ünitesinin öğretmen ders özetleri. Öğretmenlerimiz tarafından titizlikle hazırlanmış olduğu ders özetleri, konu anlatımları PDF olarak sayfaya yüklenecek. Bu PDF'ler 5 gün kalacak. 5 günün sonunda o konuya ait PDF'lerin ders anlatım, ayrıntılı, çözümlü ders anlatım videoları yüklenecek. Bazı derslerden 3 video, bazı derslerden 5 video, bazı derslerden 8 video.
Video yüklemesinin hemen ertesi günü anlatımı biten ünitenin ayrı ayrı seviyelerde olacak burada arkadaşlar. Zihinseller için ayrı, lise, ön lisans, lisanslar için ayrı olmak üzere. Sınavda yaprak testleri dediğimiz o üniteyle ilgili sınavda daha önce çıkması muhtemel olan tüm soru kalıplarını içeren 9 tane, 12 tane, 18 tane, 20 tane her biri sorudan oluşan yaprak testlerimiz PDF olarak yüklenecek ve bu yüklemelerde sizin bu soruları oturup mevcut bilginizle çözmeniz istenecek. Bu yüklemelerden 2 gün sonra bu testlerin ayrıntılı çözüm videoları yüklenecek. Öğretmen arkadaşlar tarafından neden sonuç ilişkisiyle beraber ayrıntılı çözüm videoları yüklenecek. Yani her dersin her ünitesi 2 hafta içerisinde tamamlanacak. Bu sene önceki yıllardan farklı olarak her dersin tamamlanmasına itibaren o dersin öğretmeni hafta içi akşamları bir gün 1 saat olmak üzere 8 ile 8.50 arası o üniteyle ilgili genel değerlendirmeler, nelere dikkat etmeniz gerekir konusunda her öğretmen 15 günde bir, haftada bir canlı ders yapılacak. Canlı yayınla o konuda bilinmesi gereken püf noktalar değinilecektir. Bu çalışma periyodu ile tüm derslerimiz uzaktan eğitim olarak 1 Şubat 2022 tarihine kadar tamamlanması planlanmakta. Biliyorsunuz eğer pandemi müsaade ederse sınav Nisan ayının 3. veya 4. hafta sonu yapılıyor. Bununla beraber arkadaşlar ilki 15 Şubat 2021 olmak üzere 2 hafta periyotlarla 4 farklı eğitim seviyesinde EKPSS deneme sınavlarımız yapılacak. Yani her 15 günde bir EKPSS deneme sınavlarımız yapılacak. Yapılan her sınavın çözüm PDF'leri sayfada yayınlanacak. Sınav haftasına kadar alanında ilk ve tek olarak 24 adet EKPSS deneme sınavı yapılacak. Uzaktan eğitim öğrencilerimize toplamda kendi seviyelerine uygun 24 tane EKPSS deneme sınavı yapılacak. Yani 24 tane EKPSS zihinsel, 24 tane EKPSS lise, 24 tane EKPSS ön lisans ve 24 tane EKPSS lisans sınavlarından bahsediyoruz. EKPSS 2020'ye hazırlanan arkadaşlar isterlerse sadece 24 adet deneme sınavını ücretini ödeyerek abone olabilecekler. Yani sınav aboneliği de getirebiliyoruz.
Ki bunun fiyatları açıklanacak. 24 takım EKPSS denemeleri bile EKPSS 2020 sınavında, 22 sınavında başarınıza çok şey katacaktır. Uzaktan eğitim sistemimize abone olan her arkadaşımız 15 Şubat 2020 ile 20 Şubat 2022 sınav haftasına kadar hafta içi her akşam canlı olarak 19.30 ile 21.30 saatleri arasında genel tekrar ve soru çözüm derslerine ücretsiz olarak katılabileceklerdir. Bizden uzaktan eğitim paketi alan her arkadaş 15 Şubat 2022 tarihi ile yaklaşık 24 Nisan 2022 sınavına kadar yaklaşık olarak 9 hafta hafta içi her akşam canlı olarak yayınlanacak genel tekrar ve soru çözüm derslerimize ücretsiz olarak katılabilecekler. Uzaktan eğitim sistemi EKPSS 2022 için derslerimiz 15 Ocak 2021'de başlıyor. Erken kayıtlarımızda indirimli ilk 30 kontenjanımız dolmuştur. Teşekkürler. Biliyorsunuz biz dönem fiyatını 1250 lira olarak belirlemiştik. Yalnız her zaman yaptığımız gibi bir erken kayıt indirimi koymuştuk. İlk 30 kişi için 799 lira demiştik. Son olarak sizlerden gelen isteklere yanıt verebilmek için yeni kayıt olacak son 20 kontenjan için indirimli fiyatımızı 799 lira olarak devam ediyoruz. 20 kaydımız bittikten sonra normal dönem fiyatımız 1250 lira olarak uygulanacaktır. Arkadaşlar EKPSS ile ilgili Türkiye'nin neresinde olursanız olun, hangi eğitim seviyesinde olursanız olun biz yeteriz. Ayrıntılı bilgi için 532 354 81 98 Gazi Hoca, kendinize iyi bakın.